Herkese merhabalar. Puskas Spor'dan Aydın Hafızoğlu ben. Daha doğrusu Balkan Futbolu'ndan. Bugün Trabzonspor'un yeni transferi Mislav Orsic'i Barış'la birlikte konuşacağız. Barış, hoş geldin.
Hoş buldum. Merhabalar, ben Barış. Gö- İlk defa izleyenler için Twitter'da Scoutizm adıyla bulunuyorum. Puskas Sport ekranlarında Mislav Orsic'ten bahsetmeye çalışacağız birlikte. Şimdiden iyi dinlemeler.
Barış, Mislav Orsic hakkında neler düşünüyorsun? Yani Trabzonspor'un veya direkt önce kariyeriyle başlayalım yoksa fayda getirir mi? Hangi kısmıyla başlayalım?
Ee, kariyeriyle minik bir başlangıç yapabiliriz istersen.
Tabii sen buyur, ben de notlarımı aktarırım. Senden neler var?
Tamamdır, ben yavaştan başlayayım. Oyuncu şu an İngiltere Premier Lig takımı Southampton'da bulunuyor. otuz yaşında. Ee, kariyerinde toplam dört yüz yetmiş küsür bir ma- maç sayısı var. Bu maçlara yüz elli altı gol, yetmiş dört asist sığdırmış. Tabii çarpıcı taraf Dinamo Zagreb kariyeri. Dinamo Zagreb'de doksan bir gol, kırk asisti var iki yüz on dört maçta. Ee, bu süreçte kariyerinde altı farklı ligde oynadı. Kore, Çin, İtalya, Slovenya, Hırvatistan ama en sonda Kore'de Ulsan'la oynadığı sezon e, istikrarı yakalamaya başladı. Zagreb'e dönüşüyle beraber zaten kariyer zirvesine ulaştı. Bunları söyleyebilirim öncelikle. Hırvatistan milli takım kariyerinde de yirmi yedi maçı var. Ee, zaten daha iki üç yıl önce davet aldı. Ona rağmen yirmi yedi maç, iki gol, sekiz asist Hırvatistan milli takımı için de güzel sayılar. Ben şimdi kariyer kısmında böyle bir giriş yapıp topu sana atıyorum.
Ben de bendeki notları bir aktarayım sana. Yani iki bin dokuzda Inter Zapres, Zapresic takımında futbola başlamış. Biraz alt kategorilerde oynamış. Daha doğrusu alt takım diyebileceğimiz bir birinci ligde oynamış fakat çok başarılı bir futbolcu olduğu söylenemez ilk başlarda. Fakat şöyle bir durum da var. İtalya Spezia'ya gidiyor. Orada dokuz maça çıkıyor. Çok fazla kendini gösteremediği için tekrardan Hırvatistan'a dönüyor ve daha sonra benim de internette okuduğum ve Twitter'da gördüğüm kadarıyla menajerinin Asya bağlantıdan dolayı bir Asya serüveni var. Yani o yaşta potansiyel olan futbolcunun biraz menajer şeyiyle, yani yoluyla Asya'ya gitmesi var ki herkesin de bileceği Asya'da futbol oynamak veya yaşamak bile zor yani bizlere Balkan, Balkanlarda yaşayan bir futbolcu için zor gelmiş. Orada tabii ki senin bahsettiğin gibi başarılı yani asist ve golleri var, sezonları var fakat hani sonuçta ana, okuduğum kadarıyla hep zorlanmış, hep ülkesine dönmeye çalışmış ve iki bin on sekizde şu an Trabzonspor'un da hocası olan Nenad Bjelica'nın antrenörü Dinamo Zagreb'in başına gelmesiyle birlikte transferde o da Dinamo Zagreb'e geliyor ve yani ikinci yani kariyerinin aslında parladığı yıllar orada başlıyor. Nenad Bjelica ve Dinamo Zagreb'le birlikte. Yani Nenad Bjelica zaten herkesin çok yakından tanıdığı bir hoca. Yani Dinamo Zagreb zaten Hırvatistan Ligi'nin yirmi yıldır domine eden kulüplerinden bir, bir tanesi. Direkt sadece onlar var. Yani on dokuz yılda on sekiz şampiyonlukları var. Öyle bir kariyer başlangıcı var. Onun, öyle devam edelim. Dinamo Zagreb'de neler gördün? Orada neler var notlarında?
Ee, Dinamo Zagreb kısmında ben biraz fazla teknik not aldım. Ee, Orsic'in teknik kısmında çok dikkat çeken yönleri var.
Buyur.
Ee, net bir iç forvet örneği. Yani çaprazdan içeri girip bol bol kaleyi denemeyi seven bir oyuncu Orsic. Bunları not aldım. Ee, Hırvat Ligi'nin seviyesinden böyle çekinenler falan oluyor bazen. Ama ben bir not aldım. Oyuncunun Şampiyonlar Ligi ve Avrupa Ligi'nde Zagreb'le yetmiş maçı var. Bu yetmiş maçta otuz dokuz gol katkısı var. Yani bence bu bayağı sağlam bir sayı. Bu notlarım arasında düştü. Onun dışında zaten Orsic'in birkaç tane tarihi olayları var. Tottenham eşleşmesi. Tottenham eşleşmesinde yaptığı hat-trick. Atalanta'ya karşı hat-trick. İspanya'ya karşı üç bir gerideler. Orsic bir anda bir gol bir asistle maçı bambaşka bir yere getiriyor. Yani bu iyi bir done bence çünkü kritik anlarda saklanan bir oyuncu değil. Sorumluluk alıyor yani çok rahat bir şekilde. Bu ligimiz için çok önemli çünkü çok fazla hayalet gibi sahada kalan kanatlar olabiliyor. Orsic bence bu konuda korkusuz bir oyuncu. Özgüveni yüksek. Bunu belirtebilirim. Onun dışında şut, şut repertuarı felaket geniş. Plasesi var, sert şutu var, falsolu şutu var, duran topları var. Yani bence ben kafadan yani Süper Lig'de sağına çekip atacağı altı sekiz tane altı ila sekiz gol garanti gözüyle bakıyorum yani. E, şut konusunda gerçekten çok etkili bir isim Mislav Orsic. Ben Trabzon adına iyi bir ekleme olduğunu düşünüyorum bir yandan. Skor katkısının yüksek olacağını düşünüyorum. Sözü sana bırakayım.
Yani ben de Balkan futbolu olarak e, kırmızı çizgim dediğim iki üç futbol, iki üç futbolcudan bir tanesi. Birisi Marko Livaja, birisi Despodov, birisi de Orsic'ti. Ben Galatasaraylıyım. Trabzonspor'a gitmesine fazlasıyla üzüldüm. Çünkü son beş sezondur oynadığı futbolda hepsinde on gol üstü ve asisti var. Yani en az on golü var. Asistleri ona çift rakamlara yakın civarda. Senin bahsettiğin gibi yani Dinamo Zagreb belki Hırvatistan Ligi'ni çok fazla domine ediyor, çok fazla üstünde, fakat onların da şöyle bir yapılanması var. Sürekli e, kendilerini geliştirerek işte bu sene yedi milyon futbolcu aldılar, on, işte beş milyonu Orsi sattılar. Hep kendilerini kademe kademe yükselterek başarılı, başarılı duruma geçtiler. Yani böyle bir e, sadece Hırvatistan Ligi'nde gelen bir başarı değil yani. Altyapı olarak Balkanların en iyi altyapısına sahip takımıdır. Onların yedek takımı şu an Kosova Ligi'nde, Balkan Ligi'nde oynuyor birçok oyuncusu. Yani birçok takımı şey yapıyor. İtalya zaten bunların direkt futbolcularını sürekli alıyor ve sürekli pazarlık içindeler. Yani Hırvatistan futbolu aslında bizim baktığımız kadarıyla hep gelişme gösteriyor. Biz hep milli takımdan bakıyoruz. Lig olarak da Dinamo Zagreb ve Hajduk Split burada öne çıkan takımlar. Yani şu, şundan bahsetmek istiyorum sadece. Yani milli takım ka- kariyeri biraz sorunlu gibi geliyor. Çünkü yirmi altı yaşında ilk kez milli takıma gitmiş. Yani orada bir eksiklik var. Çünkü o da Çin'de bulunması, yani kendi adına kariyerine bir eksiklik gibi görünüyor. Yani Nenad Bjelica Hoca'nın gelmesiyle, ki Nenad Bjelica Hoca da Dinamo Zagreb'de dört üç üç çok fazla oynatmış şekilde çok fazla hücumu seven bir hoca zaten. Yani Trabzonspor bu sene bol bol görecektik hücumu ve gol katkısını. Ben de senin gibi yani çift rakamlarda bekliyorum. Bir on gol, bir yedi sekiz asist mutlaka bekliyorum. Yani zaten herkesin bildiği, senin de bahsettiğin işte bu Mourinho'ya üç tane gol, Mourinho'nun Tottenham'a üç tane gol atması ve elemesi. İşte Londra takımlarında West Ham'ın golü var. Geçen sene Chelsea'ye Şampiyonlar Ligi'nde golü var. Yani direkt Londra'nın zaten katili olarak bir lakabı var Hırvatistan'da. altı tane golü var çünkü Londra takımlarına. Yani bir Hırvatistan şeyine, milli takıma baktığımızda çok fazla etkisini göremiyor. Çünkü oradaki Zlatko Hoca daha böyle defansif. Çünkü hep en son İspanya maçlarında gördük. Defansif futbol oynuyorlar. Yani daha böyle kapanan, daha hücuma çıkmayan, daha ne derler ona, korumacı futbol seçiyor. Çünkü Mislav Orsic biraz daha hücuma yönelik, dediğim gibi sağa çekip direkt şut çeken veya yani sola aldığında da driblingle birlikte, hızlı driblingle birlikte yani direkt çoğu kanat oyuncusu gibi orta yapmaktan ziyade doğru pas açısında doğru kişiyi bulmaya yönelik çok fazla şeyi var, katkısı olacaktır bence. Yani mesela bu sene Kerem, Icardi misali iyi bir, yani bir forvet bulursa Trabzonspor, Maxi Gomez kalır mı veya şu an var bir durumları var. Yani ben çok fazla katkı bekliyorum şeyin gibi.
Ee, minik bir araya gireyim istersen. Ben birkaç bahsettiğin şeylerden e, konuyu açmaya çalışacağım. Şey, yani dediğin gibi Mislav Orsic kaleye yakın olmayı seven bir oyuncu. Ondan katkı almak istiyorsanız onu ceza sahasına yakın tutmalısınız. Ee, olası bir savunma katkısı bence zaten oyuncunun savunma katkısı zaaflarından birisi. Savunma konusunda biraz zayıf bir oyuncu. Hava hava toplarında da bir yetmiş dokuz boy olmasına rağmen fazla hava topu mücadelesine girmeyi tercih eden bir oyuncu da değil diye gördüm ben. Onun dışında bazen ayağı yere sağlam basmıyor, zeminde ezilebiliyor. Bu üçünü ben sadece zaaf olarak yazdım. Onun dışında bütün notlarımda zaaf adında hiçbir şey yok. Yani oyuncunun şut kalitesi, Teknik kapasitesi, oyun kurucu becerileri. Onun dışında özel not aldığım topsuz oyun hareketliliği var. Ee, Petkovic'le malum oyunları var. Mesela Petkovic çok felaket alan açardı Orsic'e. Orsic bu alanlara hep delici koşular atardı. Yani ben ligde bu tipte bir forvet transferi zaten yine Petkovic konuşuluyor sanırım.
Evet.
Ee, bu transfer gerçekleşirse ben ciddi bir uyum bekliyorum. Zaten birbirini artık ezberlemiş iki oyuncu var. Yani bu topsuz koşularıyla ben rakip savunmacıları yıpratacağını düşünüyorum. Bu konuda iyi bir içgüdüsü var, eğitimi var. Yani buraya girmek istedim. Bu konunun altının çizilmesi lazım bence. Sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Yani ben de o şeyle birlikte, Petkovic'le birlikte çok başarılı bir ikili olarak görüyorum. Zaten üç dört sezondur birlikte futbol oynuyorlar. Yani ikisi de Dinamo Zagreb'i taşıyan isimler hem Avrupa'da hem liginde zaten tek başına domine ediyor ama ligde şöyle bir problemleri var. Çok fazla rakipleri olmadığı için daha böyle yani rahat maçlar veya daha konsantre olamadıkları maçlar geçiyor ama yani senin de ilk partta bahsettiğin Şampiyonlar Ligi'nde, Avrupa Ligi'nde attığı goller yani direkt oyuncunun farkını yaratıyor. Tek dediğim gibi az önce eksikliği. Milli takımda orada da hocanın bence tercihinden dolayı çok fazla süre alamadı. Dünya Kupası'nda yeteri süre alamadı çünkü yedek girdi. Bildiğim kadarıyla üçüncü maçında bir golü var ama yani çok önemli bir katkı sağlayamadı orada çünkü daha fazlası bekleniyordu. Mesela hoca Marko Liva'yı tercih etti. O tercih edilse belki daha farklı olurdu ama yani işte defansa katkısı biraz yani az olduğu için yani hocanın da tercihi öyle görünüyor ama ben kesinlikle ya benim Balkanlardan üç dört yıldır Balkan futbolu ve hesabını takip etmeye çalışıyorum ve paylaşmaya çalışıyorum. Yani üç tane futbolcudan bir tanesi benim için çok. Çünkü atıyorum diğer yurt dışında oynayan Brozovic'leri, işte Vlasic, hepsini çok iyi tanıyoruz da yani yerel olarak yani Orsic tam bir kahraman. Nasıl İngiltere'ye gitti onu da bilmiyorum. Çünkü daha böyle üst lige gitmesine, daha, yani daha üst derken daha iyi bir takıma gitmesini çok beklerdim ben. Ama Southampton gittiğinde de düştü ve işte Southampton Göztepe başkanı, Trabzon, Southampton Göztepe'nin sahibinin aynı olması, Sırpspor'la Taha, Taha Altın Kardeşler transferi vesaire. Yani çok fırsat bir transfer görünüyor. iki milyon euro gibi bir rakam gördüm.
Evet.
Bu rakam da çok uygun bence. Sen ne diyorsun?
Ben mali olarak uygun görüyorum. Taha Altı kardeş benim takip ettiğim bir oyuncuydu. Onun direkt bonservisiyle gönderilmesi beni üzdü açıkçası ama e, takımın da beş milyonluk bir talebi vardı. Trabzon'da bonservis çıkmak istemedi muhtemelen. Taha, Taha'dan da yeterince faydalanmadıkları için gözden çıkarılabilir gözüyle baktılar. Ama o dönem Bursaspor'dan alırken bu gençlere en çok para ödedikleri oyuncu Taha'ydı. Ben yani şaşırdım açıkçası Taha'nın gitmesine ama iki milyon kısmı ben bayağı iyi bir başarı olarak görüyorum iki milyon ödenmesine ki Orsic bence geç bir yaşta gelmedi. otuz yaş Türkiye için gayet yeterli. Uzun süre katkı alınabilir, ciddi ciddi katkı alınabilir. Yani iki milyon buna bedava gözüyle bakılacak diye düşünüyorum ben.
Trabzon iyi bir iş yaptı totalinde. Üzülürseler Taha'nın yükselişinden üzülürler ama bir şeyleri feda etmeleri gerekiyordu. Taha'yı seçtiler. Ben genel olarak baktığımda Orsic transferini bir başarı olarak görüyorum. Trabzon'da tebrik ediyorum yani güzel bir transfer yaptılar bence. Benim diyeceklerim bu kadar bu konu hakkında.
Tabii ki de, tabii ki devre arasında Southampton beş nokta beş verdi yani. Bence de çok iyi bir rakam. O rakamı geri almak. Benim gözümde şu an on milyon ederi var mesela. Orsic yaşı otuz olmasa hani dediğim gibi az önce daha üst bir takımda mutlaka oynamasını beklerdim ben. Çünkü hani o, o yetenek, o driblingde bir Portekizli veya farklı bir Brezilya futbolcu olsa çok çok farklı fiyatlar biçilirdi. Yani Orsic de o katkıyı gösterdi. Yani şöyle bir şey var. Senin az önce bahsettiğin Balkan Ligi veya işte Hırvatistan Ligi bunun bir şeyi midir diye de çünkü burada da beş yıldır her, hep on üstü ve gol on, on ve üstü gol atmış. Asistleri de ona yakın civarda. Hani fazlasıyla liginde katkılar vermiş. Avrupa Ligi'nde ve Şampiyonlar Ligi elemelerinde ve Şampiyonlar Ligi'nde bu rakamlara yine katkı sağlamış. Hep üretmiş. Yani gerçekten bence tam Trabzonspor'un isteyeceği. Orada Trezeguet'de geçen sene Nwakaeme'nin katkısı alamadı. Yani tam Nwakaeme'nin katkısını alabileceği futbolcu. Daha hızlı, daha şut özelliği olan, daha oyuna yani şeyi de destekleyen ayrıca forveti de besleyecek bir isim asistleriyle birlikte. Yani ben de çok doğru bir transfer olarak görüyorum. Yani başka eklemek istediğim bir şeyler var mı?
O zaman aynen, aynen, aynen yavaştan kapanışa geçebiliriz bence.
Burada kapatalım o zaman. Şey.
Ee, bizi dinlediğiniz için teşekkürler. Ben Scoutizm. Yanında da Balkan futboluyla birlikte kendimizce Mislav Orsic'i yorumladık. Ee, videoyu beğenirseniz Puskas Sports YouTube kanalına abone olursanız sevinirim. Başka videolarda da yine birlikte olacağız. Trabzon'un transferini bugün değerlendirdik. Umarım beğenmişsinizdir. Herkese iyi akşamlar diliyorum.